Merhaba, ben Amasya'da yaşıyorum. Ziyaret TOKİ Ortaokulu 6. sınıf öğrencisiyim. İsmim Hasan Tarık Mutlu.
Merhaba, ben Ziyaret TOKİ Ortaokulu 6. sınıf öğrencisiyim. İsmim Egemen Gazelci.
Takımımız danışman öğretmenimiz ile birlikte 3 kişiden oluşmaktadır. Takımımızın ismi Savaşçılar.
Projemizin ismi Sağlık İçin. İki anlama gelmektedir. Hem sağlık için hem de sağlık için.
Projemizde Amasya'da yöremizde bulunan doğal bitki ve meyvelerden oluşan doğal içecekler yapmayı planlıyoruz. Doğal içecekler yaparken doğal üretim ve saklama yöntemlerini kullanmayı planlıyoruz.
Amasya meyve ve bitki bakımından zengin bir bitki örtüsüne sahiptir. Alıç, kuşburnu, inna, böğürtlen, efelik, menevce, vişne gibi birçok meyve bitki doğal yöntemlerle yetişmektedir. Bu bitkilerden sağlıklı içecek yaparak sağlıklı beslenmeye katkı sunmak istiyoruz.
Doğal beslenmeye ve yöremizin zenginliklerine dikkat çekmek istiyoruz. Bunun için köylerimizde ve semt pazarlarımızda incelemeler yapacağız. Bu içecekler üretirken yaratıcılığımızı ve geleneksel yöntemlerimizi birleştireceğiz ve sizlere sunacağız. Tüm Teknofest takımlarına başarılar dileriz.